Baba, sana söylüyorum baba. Bugüne kadar Serdar Ortaç'ın yazdığı bütün şarkıları dinleyeceksiniz. Bu gece, bu gece, bu gece küçük abla, küçük hanım merhaba. Sen daha doğmamıştın bin dokuz yüz doksan dörtte, hatırla. Daha ana karnında değildin kız. doksan dört diyorum sana. Karabiberimden sağ taraf bugüne kadar bütün şarkıları dinleyeceksiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalan silsen. Helal orkestra. Aram.